Radyo programcıları programlarını renklendirmek için öncelikle e, iyi çalışmalılar o günkü konularına. Yani bir konuları varsa eğer, özel bir günse o gün mutlaka onu iyi bilmeliler. Hakim olmalılar. Mutlaka kıvrak bir zekaya sahip olup ince espriler yapmalılar. Karşıdaki kişiyi çok fazla yormayan, sıkıntı vermeyen ama hafif düşündüren konular bulurlar. Dolayısıyla bunun üzerine çalıştıkları için de dinleyicilerin mutlaka onlara geri dönüş olacaktır. Ekledikleri konular e, dinleyicinin dikkatini çekiyor mu? Aklının bir köşesinde kalıyor mu? Ona katılmak için bir çaba sarf ediyor mu? Böyle birazcık ince ince şeyler bulması gerekiyor radyo programcısının. O yüzden programı ancak o şekilde renklendirebilir. Elbette müzik çok önemlidir. Mutlaka nefes araları olur müzikler. Çok konuşulması fazladır. Çok müzik olması fazladır. Bunun güzel bir sisteminin bulunması gerekir. Radyolarda zaten buna göre yayın yaparlar.